Güneş Hocanız kanalından herkese selam arkadaşlar. Ben Durmuş Hocanız. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün beş adet çıkmış sorumuzla arkadaşlar neyi bitiriyoruz? Eşlik ve benzerlikleri bitiriyoruz. Hocam diyeceksiniz neden beş tane? Çünkü arkadaşlar L G S'de beş tane soru soruldu. iki bin yirmi dörtte bir, iki bin yirmi iki yirmi birde bir ve on dokuz on sekizde de birer soru soruldu arkadaşlar bunlarla ilgili. Yani bu yüzden de böyle çıkmış sorulardan çözmek istedim. Yani hangi sorular çıktıysa arkadaşlar size <clears throat> onları çözmek istedim. Sesim için kusura bakmayın, hala düzelmiş değil. Şimdi ne yapalım? İsterseniz siz kanala abone olup videoyu beğenin arkadaşlar. Açıklamada bıraktığımız TikTok ve Instagram hesaplarımızı da takip edin. Ben de yavaştan birinci soruyla başlayayım arkadaşlar. Şimdi yukarıda bir kareli zeminimiz var. <clears throat> Diyor ki yukarıdaki kareli zeminde K L M N karesi verilmiştir. Bir hareketli şekildeki A noktasından doğrusal bir yol boyunca ilerleyerek B noktasına ulaştığında A K B üçgeni oluşturmuştur. Yani şu üçgeni oluşturmuş. Peki hocam. Diyor ki daha sonra bu hareketli B noktasından doğrusal bir yol boyunca ilerleyerek M L kenarı üzerindeki bir noktaya ulaştığında oluşan üçgen A K B üçgeni ile benzerdir. Yani bu B noktasından da gelmiş hocam, başka bir yere doğru gitmiş. Mesela şuraya gitmiş. Bu nokta, mesela bu nokta ne olsun? Ee, T noktası olsun. Ben T noktası olsun istiyorum ismini. Bu T noktasına geldiğinde diyor ki A K B üçgeni ile B L T üçgeni arkadaşlar ne oluyormuş? Benzer üçgenler oluyormuş arkadaşlar. Bundan bahsediyor. Yani kafamıza göre istediğimiz gibi buradan herhangi bir noktaya ulaştıramıyoruz. Şartımız buymuş. Buna göre A noktasından harekete başlayan bir hareketlinin aldığı toplam yol uzunluğu en az kaç birimdir demiş arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Gelin sizle beraber ilk üçgenimize bakalım. Şu minik oluşan üçgenimize bakalım. Çünkü küçük üçgeni bilmezsek büyük üçgendeki o benzerlik ilişkisini nasıl kuracağız arkadaşlar, değil mi? Yani. Şimdi geliyoruz hemen ne yapıyoruz? Buraya bakıyoruz. Hocam burası nedir? Burası üç birimdir. üç birim. üçü çok kötü yazdım. Bir daha yazacağım. Burası kaç birimdir hocam? Buraya geliyoruz. Hocam burası da dört birimdir. Peki harikasınız. Şimdi burası kaç birimdir? Bizim üçgenler videomuzda Pisagor teoremi videosunda arkadaşlar izlemediyseniz yukarı kart kısmına şuraya ya da şurada arkadaşlar görünür birazdan. Kart kısmına bırakıyorum. İzlediyseniz eğer zaten biliyorsunuzdur. Bu bir özel üçgendir. Burası beş birimdir arkadaşlar. Bu bir e, Pisagor bağıntısına göre yani özel bir üçgendir. Şimdi ne yapacağız? Buradan da herhangi çekeceğimiz bir nokta, şuradan T noktasını sileyim, neresi olduğunu bilmiyoruz. Şöyle bir bırakıyorum. Buradan sonrasını gideceği yere göre devam ettireceğim. Bizim bu uzunluğumuz diyor ki A noktasından harekete başlayan bu hareketin toplam aldığı yolun uzunluğu kaç birimdir diyor ya. Şu uzunluğun toplamı ile bu uzunluğun toplamı bizim cevabımız olacak. Ve üçgenler benzer olacağı için ne olacak arkadaşlar? Şimdi üçgenlerde benzerlik neydi?
Bir üçgende birinci kenar, ikinci kenar ve üçüncü kenarla diğer üçgenin birinci kenar, ikinci kenar ve üçüncü kenarı arasında bir bağlantı varsa, yani mesela burası üç birimse başka bir üçgen çizdiğimizde burası üçün mesela beş katı, burası dördün beş katı, burası da beşin beş katı oluyorsa mesela nedir arkadaşlar? Bu üçgenle bu üçgen benzerdir diyoruz ve aralarındaki benzerlik oranı arkadaşlar beş ya da bir bölü beş diyoruz. Neden? Çünkü bu, bu üçgenden beş kat daha büyüktür arkadaşlar. Böyle bir şey diyebiliriz. E peki ne yapacağız o zaman? Şöyle geliyoruz. üç birim burası, burası dört birim arkadaşlar. Bu bir dik üçgen olduğu için zaten mesela biz buraya üçün on katını versek, buraya da dördün on katını versek otomatikman burası da beşin on katı olacağı için biz yalnızca neye bakalım? üç ile dörde bakalım arkadaşlar. Burası buradan başlıyor. Önce şu uzunlukla şu uzunluğumuzu bulalım. Çünkü B L üzerinde bir noktaya geliyor. Burası kaçtır sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burası on iki birimdir arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir soru sormamız gerekiyor kendimize. Burası on iki birimse arkadaşlar burası ne olmalı? Yani şöyle, burası on iki birime biz üçün katı dersek mesela burası üç K, burası dört K olabilir ya da burası dört K olabilir, burası üç K olabilir. Şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar bunu? En sondaki sorunun en sonundaki bilgiyi kullanarak yapacağız. Diyor ki hareketlinin aldığı toplam yolun uzunluğu en az kaç birimdir diyor. Yani bizim bu burada T noktası seçmiştik ya, bu T noktasının olabildiğince en az olmasını seçeceğiz arkadaşlar. E, en az olmasını da nasıl seçeriz? Şöyle seçeriz arkadaşlar. Burayı dört K seçersek, burayı üç K seçersek olabilecek minimum T'yi buluruz. Neden? Çünkü şöyle yapalım, şöyle yapalım. Biz on iki birime geldik. on iki birime şöyle dört K, üç K gelin şurayla birleştirelim. Burada otomatikmen zaten beş K olacak. beşin katı. Şimdi biz on iki birime eşittir üç K dersek bu durumda ne oluyor arkadaşlar biliyor musunuz? on iki birim üç K ise o zaman K'mız buradan dört oluyor. O zaman ne oluyor? Burası on iki oluyor. Şuraya şöyle silelim. Buraya üç K dediğimizde on iki oluyor. Buraya dört K dediğimizde on altı oluyor. Buraya beş K dediğimizde yirmi oluyor. Ancak biz on iki birime üç K demek yerine on iki birime dört K dersek ne olacak? K'mız buradan üç çıkacak. K'mız üç çıktığı için buraya dört K dedik. Buraya üç K dedik. O zaman burası kaç oluyor arkadaşlar? üç kere üçten arkadaşlar dokuz oluyor. E burası dokuz olduğu için de beş kere üç ne yapar arkadaşlar? Burası da on beş yapar. Bakın dokuz, on iki, on beş üçgeni. Biz beş K kenarımızı bir beş birim daha düşürdük. E soru bitti artık. Bizden ne istiyor? Aldığı toplam yolun uzunluğunu istiyor. Şu kısımda arkadaşlar on beş birim yürümüştür. Bu kısımda beş birim yürümüştür. Yani şu kısımda on beş artı beşten cevabımız ne olur? Cevabımız arkadaşlar yirmi birim olur. Ceyhan olur ve ikinci sorumuza geçeriz.
İkinci sorumuzda ne diyor bize? Yukarıdaki kareli zemin üzerinde geometrik şekiller verilmiştir. Mavi renkli üçgenin bir kenarıyla numaralandırılmış şekillerden hangisinin bir kenara çakıştırıldığında sarı üçgene eş bir üçgen elde edilir diyor. Yani mavi üçgene bir şeyler ekliyormuşuz arkadaşlar, sarı üçgen oluşuyormuş. Önce gelin mavi üçgenin dik kenarlarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mavi üçgenin birinci dik kenarı altı. İkinci dik kenarı da sayalım. İkinci dik kenarı da altı oluyor. Sarı üçgenin şimdi dik kenarlarına bakalım. Sarı üçgen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sarı üçgenin bir dik kenarı sekiz ve diğer dik kenarı da saydığımızda sekiz birimdir arkadaşlar. E o zaman mavi üçgeni sarı üçgenin içine koyalım arkadaşlar. Dışarı ne ekleyeceğimizi bulabileceğimiz için. Geliriz sekizden iki çıktı altı. Tam şu noktaya gelir. Diğeri de arkadaşlar bu noktaya gelir. Şimdi ne yapalım? Bu iki noktayı birleştiğimizde ne çıktı arkadaşlar ortaya? Şu içerideki şu bizim çizgimiz ne oldu arkadaşlar? Burası mavi üçgen olmuş oldu. E mavi üçgenimizi bulduk. Ne kadar eklememiz gerekiyormuş? Dikeyde böyle iki santimetre uzunluğunda şey e, başka bir parça eklememiz gerekiyormuş. O parça arkadaşlar hangisinde doğru? Burada doğru arkadaşlar. üçü biz aldık. Buraya böyle yerleştirirsek, şu kenarı da alıp böyle yerleştirip burayı böyle birleştirirsek ne olacak? Sarı üçgene eşit bir üçgen elde etmiş olacağız. Ah, elhamdülillah. E, cevabımız neymiş o zaman arkadaşlar? Cevabımız da Ceyhan'mış diyelim ve üçüncü sorumuza geçelim hiç hızımızı kaybetmeden. Eşkenar üçgen şeklindeki beş karton dikdörtgen şeklindeki panonun ön yüzüne birer kenarları ve birer köşeleri çakıştırılarak panonun yüzünden taşmayacak şekilde yukarıdaki gibi yerleştirilmiştir. Hocam nasıl yerleştirilmiş? Bakın küçük üçgen burada. Onun üstüne ters olarak böyle, onun da altına ters olarak böyle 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 beş tane arkadaşlar üçgen yerleştirilmiş. Bu üçgenler eşkenar üçgenmiş. Bu birer kenarları aynı doğru parçası üzerinde ve birer köşeleri ortak olan eşkenar üçgenlerin benzerlik oranı bir bölü ikiymiş. Yani arkadaşlar her üçgen birbirinin kenar olarak iki kat daha fazladır ya da iki kat daha azdır arkadaşlar. Bu üçgenlerden birinin çevresinin uzunluğu doksan altı santimetre olduğuna göre bu panonun ön yüzünün alanı en az kaç santimetre karedir demiş. Bizden neyi istiyor arkadaşlar? Bu panonun alanını istiyor ama minimum olsun istiyor. Şimdi bizim iki ihtimalimiz var. Birinci ihtimalimiz bir tanesinin çevresi doksan altı santimetre dediği için ya burayı doksan altı santimetre seçeriz ya da burayı. Çünkü minimum maksimum sorularında en küçük ya da en büyükle işlem yaparız. Biz buraya doksan altı dediğimizde arkadaşlar bu doksan altıdan büyük çıkar. Bu da doksan altıdan daha büyük çıkar. Bu da ondan, bu da ondan daha büyük çıkar ve kocaman bir panomuz olmuş olur. Ama biz bunu istemiyoruz. Biz minimum istediğimiz için bunun çevresine doksan altı diyorum arkadaşlar. Buna doksan altı dediğimiz zaman Bu ondan düşük çıkar, bu ondan düşük çıkar, bu da bu da ondan düşük çıkar. Ve ne olur arkadaşlar? Panomuzu daha da küçük bulmuş oluruz. doksan altıyı şimdi üçe bölelim bir kenarını bulmak için. Neden? Çünkü bu bir eşkenar üçgendir. üçe böldüğümüzde burası ne yaptı? otuz iki yaptı. Burası da otuz iki yaptı. Burası da ne yaptı arkadaşlar? otuz iki. Ama buraya on altı kaldı. Buraya da on altı kaldı arkadaşlar. E burası on altı santimetre. Burası pardon burası da on altı santimetre. Burası kaç arkadaşlar? Buraya sekiz kalır. Burası sekiz, burası da sekiz. Çünkü benzerlik oranı bire iki olduğu için arkadaşlar ve bunlar da bir noktası birleştiği için burası sekiz ise burası on altıdır arkadaşlar. Yani şu kısım sekiz ise bu kısım on altıdır diyoruz. Sonra devam edelim. Burası kaç santimetre? Burası da sekiz. Burası arkadaşlar dört santimetre, uzatmıyorum. Burası da iki santimetre. Şimdi bizden ne istiyor? Büyük panonun alanını istiyor. Büyük panonun alanı için arkadaşlar bize yatay ve dikey uzunluk lazım. Yatay uzunluğumuz belli. otuz iki santimetre. otuz ikiye çarpı diyoruz. Kare diyoruz. Karenin içine bir şeyler yerleştireceğiz şimdi. Onu da nasıl bulacağız? Şimdi geliyoruz. Buradan dikey uzunlukları bulmak için arkadaşlar şöyle hepsine bir çizgilerimizi çekiyoruz. Neden? Çünkü bu dikmelerimizi indirdiğimiz zaman, mesela örneğin en büyük üçgende dikmemizi indirdiğimiz zaman şurayı siliyorum şöyle. Şunu da siliyorum. Burası ne olur arkadaşlar? Biz bir yükseklik indirdiğimiz zaman bakın burası ikizkenar üçgende özelliği taşımaz mı? Evet, bizim kuralımız vardı. Neydi? Yükseklik, açıortay, kenarortay, ikizkenar üçgen. Yani yaki. Bir ikizkenar üçgende, eşkenar üçgen de bunun içine giriyor. Bir ikizkenar üçgende yükseklik varsa o açıortay hem de kenarortaydır. Yani bu indirdiğimiz yükseklik hem açıortaydır hem de kenarortaydır. Bize açıortay özelliği lazım değil. Sadece kenarortayı kullanalım. Burası on altı. Burası on altıdır arkadaşlar. Şimdi biz bunun yüksekliğini bulacağımız için fazla fazla şeyler de bulmak istemiyoruz. Burayı bulduktan sonra burayı bul, sonra burayı bul yapmayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Burayı bulduktan sonra burayı bulmayalım. Neden? Çünkü burayı bulmamızla burayı bulmamız arasında herhangi bir değişiklik yok. Biz mesela şu üçgenin burasını bulduğumuz zaman arkadaşlar şu noktaya kadar olan yüksekliği bulmuş oluyoruz. E bunu bulmamıza gerek yok. Zaten bunun buradaki bu kenar uzunluğunu başka bir şeyi bilmemize bir etkisi olmayacak. O yüzden bu yüksekliği bulalım. Sonra gelelim şu yüksekliği bulalım. Sonra gelelim şu minik ikilik yüksekliği bulalım. Yani şunu siliyorum, şunu siliyorum. Ya ne yapıyoruz? Şu üç tanesini buluyoruz arkadaşlar. Önce küçükten başlayalım. Küçüğü şöyle büyütüyorum arkadaşlar. Bu bir eşkenar üçgen. Burası iki. Ben buradan dikme indirdiğim zaman eşkenar üçgende burası da ikiye bölünüyor. Burası da ikiye bölünüyor. Burası bir oluyor. Ve bizim yüksekliğimize gelin x diyelim arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şöyle biraz daha geniş yazayım. Şöyle bir şey oluştu. Burası bir, burası x, burası iki santimetre arkadaşlar. Hemen Pisagor yapalım. Çünkü burası bir dik. birin karesi. Şurayı şöyle silmek istiyorum.
birin karesi bir artı x'in karesi x kare neye eşitmiş arkadaşlar? ikinin karesi yani dörde eşitmiş. Eşittir dört diyoruz. biri buradan karşı tarafa eksi olarak gönderdiğimizde x kare ne oldu? X kare eşittir üç oldu. X'imiz buradan arkadaşlar kök üç oldu. Geldik x'imizi bulduk kök üç olarak. Şimdi şunları silmek istiyorum. X'imizi biz kök üç olarak bulduk ya. Şu yüksekliğimize yazdık kök üç diye. Şimdi şunu siliyorum. Şunları da siliyorum. Bakın şu iki üçgen arasında bir benzerlik var mıdır? Vardır hocam. Zaten soruda da benzer üçgenlerdir diyor. Zaten eşkenar üçgenlerin de hepsi birbiriyle benzer üçgenlerdir. Şöyle diyebilir miyiz? Bir kenar uzunluğu iki santimetre olan üçgenin dik kenarı yani indirdiğimiz dikliği yüksekliği kök üç ise bir kenarı sekiz santimetre olan eşkenar üçgenin dikmesi yani yüksekliği kaç santimetredir? Yani iki kenara kök üç oluyorsa sekiz olan kenara kaç olur diye, hatta buraya x demeyelim buraya y diyelim, kaç olur diye bir soru soralım. Böyle bir orantı yapmamıza herhangi bir mahsur var mıdır arkadaşlar? Yoktur. Çünkü zaten bunlar birbiriyle benzer. E, ikinin dört katı sekiz ise o zaman kök üçün dört katı ne olacak? dört kök üç olacak. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? Burası dört kök, şöyle güzel yazmak istiyorum. Şurayı sileyim. dört kök üçmüş arkadaşlar. dört kök üçü bulduk. Şimdi ne yapalım? Şurayı şöyle silelim. <clears throat> Tekrar devam ettirelim. ikide kök üç ise sekizde dört kök üç ise bizim bu yüksekliğimiz. O zaman otuz ikide buraya da h diyelim. otuz ikide kaçtır arkadaşlar? otuz ikide h'tır diyeceğiz. H'ı bulduktan sonra artık <coughs> H'ı bulduktan sonra artık arkadaşlar sorumuz çözülmüş olacak. E sekizin dört katı otuz iki ise arkadaşlar dört kök üçün dört katı nedir? Sabitlerle sabitler yani rasyonellerle rasyonel çarpılıyor. dört kere dörtten on altı yani on altı kök üç oluyor arkadaşlar. H'ımızla burayı da bulduk. on altı kök üçmüş. Şimdi burayı bulduk. Burası kök üç. Şu kısım kök üç. Şu kısım dört kök üç. Şu kısım on altı kök üç. E ne yapalım? Bunların hepsini arkadaşlar toplayalım gelin. on altı kök üç artı dört kök üç artı kök üç. Ne yaptı arkadaşlar? on altı dört daha yirmi. Bir daha yirmi bir kök üç yapıyor. Yani yirmi bir tane kök üç arkadaşlar. Yani eğer karekök videolarımızdan da şey yapamadıysanız karekökle ilgili videolarımız da var. Onu da izleyebilirsiniz. Muhtemelen kartlar kısmını unutmazsam koyarım bunu da. E ne oldu arkadaşlar? Dik kenarımızı bulduk. Dik kenarımız yirmi bir kök üçmüş. E bizim yatay kenarımız neydi? Yatay kenarımız otuz iki. Yani otuz iki ile yirmi bir kök üçü çarpmamız gerekiyormuş. Hemen gelin çarpalım.
yirmi bir kök üç çarpı otuz iki kaç yapıyor arkadaşlar? Rasyonelle rasyoneli çarpıyorum. Burası altı yüz yetmiş iki yapıyor arkadaşlar. altı yüz yetmiş iki kök üçtür diyorum. Bakıyorum cevabımı arıyorum. Cevabım Adana'ymış arkadaşlar. altı yüz yetmiş iki kök üç santimetre kareymiş arkadaşlar. Bizim en az panomuzun alanı diyelim. Neye geçelim arkadaşlar? Kaçıncı soru oluyor bu ya? Tamam. Son iki sorumuz kaldı arkadaşlar. Yukarıdaki kareli zeminde verilen A B C noktaları sırasıyla D, E, F noktalarıyla birleştirilerek A D, B E ve C F çiziliyormuş. Yani A D'yi çiziyormuşuz önce. Şöyle güzelce bir çizelim. Sonra B E'yi çiziyormuşuz sonraki ve en sonunda C F'yi çiziyormuşuz arkadaşlar. Bunları çizdik. Bunları çizdikten sonra diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi elde edilen üçgenlerden benzer olan herhangi ikisinin benzerlik oranı değildir? Hocam hangi üçgenlerden bahsediyorsun? Şundan bahsediyorum. Şurası sarı, pardon. Şurası sarı olsun. Şurası da şöyle güzel bir renk olsun. Bu olsun. Bize şundan bahsediyor arkadaşlar. Bakın. Ay pardon. Şunu şunu almam gerekiyor. Bakın burada bir üçgen oluşuyor. Sonra şurada bir üçgen oluşuyor. Sonra burada bir üçgen oluşuyor. Sonra bakın şurada bir üçgen oluşuyor. E, bu da bir üçgendir. Sonra bu da bir üçgendir. Bize bu oluşan üçgenler arasındaki benzerlik oranlarını soruyor. Bizim bu çektiğimiz çizgilere göre. Hemen geliyoruz. Birinci üçgenimize bakalım. Şurayı siyah yapmak istiyorum. Siyahımız nerede? Siyahımız burada. Arkadaşlar burası kaç birim? Burası üç birim. Burası kaç birim? Burası da üç birim. üçe üçlük bir üçgenimiz var. Şimdi benzerlik oranına baktığımızda üç kenara da bakmamız gerekiyor. Ancak bizim bir dik üçgende iki kenarın alacağı değere göre bizim hipotenüsümüzün alacağı kenar değiştiği için mesela burası üç kök ikidir arkadaşlar, pardon. üç kök ikidir arkadaşlar. E diğerinde de bir bir ise bir kök iki olacak arkadaşlar. O yüzden ben üçüncü kenarı yazmak istemiyorum. Çünkü zaten üçüncü kenarımız ilk iki dikey uzunluktaki kenarlarımıza bağlı. O yüzden bir dik üçgende benzerliğe bakmak istiyorsam ben dikey uzunluklara bakmam gerektiğinin yeter olduğunu ve gerekli ve yeterli olduğunu hissediyorum arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Gelin bütün üçgenlerde dik kenarlara bakalım. Burası kaç arkadaşlar? Burası bir birim. Burası kaç birim? Burası da bir birim. Buna geldim arkadaşlar. Burası da üç birim. Burası da üç birim. Şu üçgene bakıyorum arkadaşlar. Şununla karıştırılmasın. Burası da üç birim. Burası da üç birim dedim. Bu üçgene geldiğimizde şurada da bir üçgen oluşuyor. Burası da üç birimdir. Burası da üç birimdir. Sonra bakın şurada minik bir üçgen var. Bu üçgene de bakıyorum. Burası iki birimdir. Burası bir birimdir. Sonra şu kısma geldiğimde burası iki birimdir. Burası da dört birimdir arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan artık üçgenlerimizi yavaş yavaş eşlemeye başlıyoruz. Şimdi bakıyoruz. Şu üçgenimize bakalım arkadaşlar. Şöyle bir çekeyim şurayı.
Şu üçgenimize bakalım. Bu üçgenimiz nedir arkadaşlar? üçe üç, yani bire bir oranda bir üçgendir. Bu üçgenimiz kaç arkadaşlar? bire bir oranda üçgendir. O zaman bu iki üçgenimiz arasında ne vardır arkadaşlar? Bir benzerlik vardır. Gelin şurada bakalım onların benzerliğine. Büyük üçgende, yani şu iki üçgende bakıyorum. Büyük üçgendeki A, gelin şuraya B, şuraya da C diyelim. Hatta B C demeyelim. Hatta bir şey demeyelim. Çünkü bir sürü kenar olduğu için arkadaşlar sıkıntı yaratacak. Büyük üçgendeki şu kenarımız üçmüş. Küçük üçgendeki bu dik kenarımız neymiş arkadaşlar? birmiş. Eşittir diyorum. Büyük üçgendeki bu kenarımız kaç? üç. Küçük üçgendeki bu kenarımız kaç? bir arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Benzerlik oranımız ne oldu? üç oldu. Burada benzerlik oranımız yine ne? Yine üç. Yani bizim ikinci yaptığımız şey aslında biraz sağlaması oluyor bunun. Benzerlik oranımız üçtür veya bir bölü üçtür. Dediğim gibi önceki videolarda söylemiştim. Nereden baktığınıza göre değişir. Küçükle büyük arasındakine bakıyorsanız bir bölü üçtür. Büyükle küçük arasındakine bakıyorsanız üçtür. O zaman bir bölü üçümüz var. Deniz'i de bir bölü üçe eledik. Sonra arkadaşlar şu üç birimlik, hatta şu üç birimlik üçgenle şöyle çizmek istiyorum. Şu üç birimlik üçgen ile geliyorum. Şu üç birimlik üçgene bakmak istiyorum. E bunlara baktığımız zaman arkadaşlar bunlar nedir? Bakın burası üç, burası üç, burası üç, burası üç ve bu uzun kenarları da, yani hipotenüsleri de birbirine eşit. Ben bunlara işlem yapmadan diyebilir miyim? Hocam bunların benzerlik oranları bir. Çünkü bunlar eş üçgendir diyebilir miyim? Kesinlikle diyebilirim. Çünkü bakıyorum burada bir kenarı üçtür arkadaşlar. Bölü diyorum. Burada da bunun bir kenarı kaçtır? üçtür diyorum. üç bölü üçten benzerlik oranı birdir. Bunları yakaladım. Bunu da siliyorum. Sonra neye gelelim? Şu iki havalı üçgene gelmek istiyorum. Bunlar biraz farklı diğerlerinden. Şu üçgen ve bu üçgene gelmek istiyorum. Bu üçgenimiz nedir arkadaşlar? dörde iki üçgenimiz. Bu da bire iki üçgenimiz. Bakıyoruz. Bu kenar arasında iki kat fark var. Bu kenar arasında iki kat fark var. Demek ki bunlar da benzer üçgen arkadaşlar. Geliyorum, diyorum ki şu dört birimliğe bakmak istiyorum. dört birim bölü. Burada kaç birim var arkadaşlar? dört birime karşılık iki birim var. dört birime iki birim. Ya şimdi burada kenar uzunlukları, açıları vermediğim için arkadaşlar biraz zorlanabilirsiniz. Ama burada zorlanmamak için şunu yapabilirsiniz. Buranın uzun kenarıyla buranın uzun kenarını eşleştirin. Çünkü bir iki üçgen arasında benzerlik varken buranın kısa kenarıyla buranın uzun kenarını niye eşleştirirsiniz ki? Uzunla uzun eşleşir, kısayla kısa eşleşir. dört birim bölü iki birim eşittir diyorum. Bakın burada iki birim var. iki birim bölü bir birim diyorum. E, o zaman bunların arasındaki, bakın buradan dördü ikiye böldüm, iki oldu. Buradaki benzerlik oranı. Burada ikiyi bire böldüm. Bakın burada da iki oldu. ikiymiş yani bizim bu iki üçgen arasındaki benzerlik oranımız arkadaşlar. Ya ikidir Biz büyük üçgene göre küçük üçgene baktığımız için iki çıktı. Ama küçük üçgene göre büyük üçgene baktığımızda ne olacak arkadaşlar? bir bölü iki çıkacak burada benzerlik oranımız. E tamam, bir bölü ikiyi de bulduk. O zaman bizim burada bulunmayan benzerlik oranımız neymiş arkadaşlar? iki bölü üçmüş. Yani cevabımız Bursa'ymış deriz ve neye geçeriz arkadaşlar? Son soruya geçeriz. Bu da L G S iki bin yirmi sekiz yazmışım arkadaşlar. Kusura bakmayın, L G S iki bin on sekiz olacak arkadaşlar. L G S iki bin on sekizde genel olarak zaten baktığımızda bütün sorular neredeyse çoğu genelde hep böyle hani şekilli mekilli değil de hep böyle yazılı mazılı sorulardan oluşmuş yani. Kaç kere soru çözdük, çoğunda böyle yazılı olmuş yani. Ve iki bin yirmi beşe gidene kadar arkadaşlar ne olmuş? Bu yazılı saf halinde şeyler isteyen sorular daha akılcı, daha da mantıklı sorulara dönüşmeye başlamış arkadaşlar. O yüzden yıllar geçtikçe böyle akılcı düşünme, böyle çok yönlü pratik düşünme arkadaşlar çok önemli bir hale gelmiş. O yüzden sizin de mesela çok düşünmeniz önemli. Çok böyle çok yönlü düşünmeniz falan önemli yani. Hocam boş konuştun, hadi devam edelim. Kenarların uzunlukları altı santimetre ve sekiz santimetre olan dikdörtgene benzer olacak şekilde kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan bir dikdörtgen çizilecekmiş. Çizilecek bu dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre kareden büyük olacağına göre en az kaç santimetre karedir demiş bu üçgenin alanı arkadaşlar. Şey pardon, bu dikdörtgenin alanı. Şimdi bir dikdörtgen çizelim arkadaşlar. Şöyle güzelce hızlıca bir dikdörtgen çizelim. Burası diyor ki küçük kenarı altı santimetre ve büyük kenarı sekiz santimetreye oranlı olacak şekilde bir dikdörtgen çizilecekmiş. Şimdi üçgende benzerlik olduğu gibi arkadaşlar dörtgenlerde de benzerlik vardı. Hiçbir şey değişmiyor. Biz buna benzer bir dörtgen çizmek istediğimizde mesela ne yaparız arkadaşlar? Gideriz bununla bunu birbirine oranlarız. Pardon, yanlış şeyi sildim. Şunu da sileyim. Mesela deriz ki kısa kenar altı, uzun kenar sekiz santimetredir. Şöyle santimetre yazayım. E kısa kenar altı, uzun kenar sekiz santimetre ise o zaman ne olacak? Bu üçgenimizin kenarlarının birbirine oranı arkadaşlar ikiye böldüm üç, ikiye böldüm dört. Demek ki kenarlar arasında üçe dörtlük bir oran varmış bu dikdörtgenin. Yani biz buraya üçe dörtlük bir dikdörtgen çizebilirmişiz. Burası üç, burası dört. Ya da üçe dördü mesela on ile çarparız. Burada otuza kırklık da bir dikdörtgen çizebiliriz arkadaşlar. Tabii kafamıza göre çizmeyelim. Soru bizden ne istiyorsa onu çizelim. Demek ki bizim yani minimum kenarlarımız yani benzerlik oranına göre üç bölü dörtmüş arkadaşlar. Minimum üç, uzun kenarı da dört seçebilirmişiz. Seçilecek, çizilecek bu dikdörtgenin alanı kırk sekiz santimetre kareden büyük olacakmış arkadaşlar. En az kaç santimetredir? Yani kırk sekizden büyük olacak ama en küçük olacak arkadaşlar. Hemen gelelim. Diyelim ki şöyle bir küçük diyelim. Küçük hatta kenar diyelim. Buraya da büyük kenar diyelim.
Küçük kenarımızı ve büyük kenarımızı dedik arkadaşlar. Küçük kenarımız neydi arkadaşlar? Şöyle parantez içinde yazalım. Küçük kenarımız üç K, yani üçün katı. Büyük kenarımız dört K arkadaşlar, dördün katı. O zaman K yerine bir yazalım. Küçük kenarımız üç olur, büyük kenarımız dört olur. üç çarpı dört. Çünkü alanı bulmak isterken ne yapıyoruz? Kısa kenarla uzun kenarı çarpıyoruz arkadaşlar. üç kere dört ne yaptı arkadaşlar? on iki yaptı. on iki santimetre kare. E on iki santimetre kare kırk sekiz santimetre kareden daha küçüktür. O yüzden ne yapıyoruz? Bunu almıyoruz. Geliyoruz. üçün iki katı, yani üç x k yerine iki verdim. üçün iki katı altı, dördün iki katı sekiz. altıya sekizlik bir dikdörtgen oluşturdum. altı çarpı sekiz ne yaptı arkadaşlar? altı çarpı sekiz kırk sekiz santimetre kare yaptı. Uyuyor. Yani altı ve sekize ne oldu arkadaşlar? Eş bir üçgen oldu. Ancak her eş üçgende bir benzer üçgen olduğu için bunu da kabul edebiliriz. Ancak kırk sekiz santimetre kareden büyük diyor. kırk sekiz santimetre kareye eşit olmasını istemiyor. O yüzden bunu da alamayız. O zaman K yerine gelin üç yazalım arkadaşlar. üç kere üç dokuzdur. Burada ne gelir arkadaşlar? dört kere üç on ikidir. E dokuz ile on ikiyi çarparız. on iki kere dokuz ne yapar? yüz sekiz yapar arkadaşlar. Demek ki yüz sekiz santimetre kare çıkıyormuş arkadaşlar. Üçüncü en küçük üçgenimiz. E ne oldu? yüz sekiz santimetre kare. Hem altı ve sekize arkadaşlar benzerdir. Hem de kırk sekiz santimetre kareden büyüktür. E o halde ne olacak arkadaşlar? Cevabımız yüz sekiz santimetre kare olmuş olacak. Ve bu sayede de bu sorumuzu çözdük arkadaşlar. Ve sorularımızı, aa pardon, bunları silmeyi unutmamışım. Bunları P D F'te çıkartacağım. Bir önceki videodan kalma sorular arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? Artık bundan sonra videolarımızı bitirdik. Yani soru çözüm videomuzu bitirdik. Bundan sonra dönüşüm geometrisine geçeceğiz arkadaşlar. Dönüşüm geometrisi çok zor bir konu değil. Kolay bir konudur. O da hızlı hızlı hemen anlatıp bitirilecek bir şeydir zaten. Artık dönme konusu yok. Yansıma ve öteleme var arkadaşlar. Bunları da size anlatacağım. Sonra güzelce sorularını çözeceğiz. Soruları çözdükten sonra geometrik cisimlerle son konumuzda arkadaşlar yolumuza devam edeceğiz. Artık finale çok yakınız arkadaşlar diyelim. Sizi çok fazla tutmak istemiyorum arkadaşlar. Instagram ve TikTok hesaplarımızı takip edin. Videoyu beğenip paylaşın arkadaşlar. Kanala abone olun. Ben Güneş Hocanız. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.